Rüyada dilenciye para vermek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Rüyasında dilenciye para verdiğini gören kişinin Allah rızası için yapılacak bir hayrın kişide yaratacağı manevi mutluluğa işaret eder.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Dinine bağlı, haksızlıktan kaçınan, yoksullara el uzatan ve ekmeğini ihtiyacı olanlarla bölüşen biri olduğuna yorumlanan bu rüya, bir kazadan verilmiş bir sadakayla kurtulmaya da alamettir.
Rüyalarınız ve siz. Rüya tabiri. Rüya yorumu.
Kötülük yapmak isteyen birinin kendi kuyusuna düşeceğini, kişiye düşmanlık besleyen ve arkasından iş çeviren kimselerin de emellerine ulaşamayacaklarını, rüya sahibinin yakın çevresi tarafından korunacağını tabir eder.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Yaşlı bir dilenciye para verdiğini görmek, alınacak hayır duasıyla çıkılan yolda başarı yakalanacağını bildirir.
Rüyalarınız ve siz.
Eğitimle ilgilenen kişiler için yeni bir ünvana, ticaretle uğraşanlar için de servete ve nam salmaya alamet eder.
Rüya tabirleri. Rüya yorumu.
Bekar biri bu rüyayı görürse kendisinden yaşça büyük bir eşi olur, zenginlikle dolu, rahat bir hayatın da ifadesidir.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada dilenciye para vermek, rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız.
Rüyalarınız ve siz.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın cevabı.
Hoşça kalın.
Rüya tabirleri. Olduğunuz rüyaların cevap.